Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere diyet yaparken yiyebileceğiniz 3 farklı kahvaltılık tarifi vereceğim. Tariflere geçmeden önce emeğimin karşılığını alabilmek için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca çekmemi istediğiniz tarifler varsa aşağı yorum olarak belirtebilirsiniz. İlk tarifim kahvaltılık sandviç. Metrodan aldığım tam tahıllı sandviç ekmeğini çıkarıyorum. İçerisine koyacağım malzemeleri dilimliyorum. Ben içerisine domates, salatalık, maydanoz ve reyhan koyacağım. Sizler dilediğiniz sebze ve yeşilliği koyabilirsiniz.
Sandviçin içerisine sebzelerimi koyduktan sonra protein olması açısından 2 dilim süzme peynir ekliyorum. Yeşilliklerimi de ekledikten sonra sandviçim hazır. Kilo vermek istiyorsanız bir tam sandviçin yarısını yiyebilirsiniz. Kilo almak istiyorsanız bir tane tam sandviç yiyebilirsiniz. Bu tarifi streçle kaplayıp iş yerinize de götürebilirsiniz. Şimdi ise kaşar peynirli lavaş börek yapıyoruz. 2 tane yumurtayı kırıp güzelce çırpıyoruz. Dilerseniz içerisine peynir de ekleyebilirsiniz.
Yumurtamı çırptıktan sonra yapışmaz tavamın içerisine yumurtamı ekliyorum. Yumurtamı çok az pişirdikten sonra üzerine lavaşımı koyuyorum. Yumurtam pişerken kaşar peynirimi rendeliyorum. Ben içerisine 2 ince dilim kadar kaşar peyniri ekleyeceğim. Yumurtam piştikten sonra tersini çevirip arasına kaşar peyniri koyuyorum. Arkalı önlü kaşar peynirler eriyene kadar pişirdikten sonra tabağımıza alıyoruz. Eğer yapışmaz tava kullanacaksanız yağ eklemenize gerek yok. Kullanmayacaksanız içerisine yumurta pişerken bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyebilirsiniz. Ve pratik böreğimiz hazır. Dilimlediğimizde 5 dilim çıkıyor. Kilo vermek istiyorsanız 2 dilim, kilo almak istiyorsanız 4 veya 5 dilim yiyebilirsiniz. Son tarif olaraksa kaşar peynirli simit tadında kahvaltılık tarif yapıyoruz. Öncelikle tam buğday ekmeğin köşelerini bıçak yardımıyla kesiyoruz. Kestiğimiz ekmek içini merdane yardımıyla inceltiyoruz. İncelttiğimiz ekmek içerisine kaşar peynirini koyup döndürüyoruz.
Bir tane yumurtayı çırptıktan sonra hazırladığımız ekmek içine yumurtaya bulayıp ardından susama buluyoruz. Tamamını bu şekilde yaptıktan sonra yanmaz tavada kaşar peynirler eriyene kadar pişiriyorum. Aynı işlemi fırında da yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.